Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftalık kapanışı yaptık. Ee, yine bugün üç hisseyle e, karşınızda olacağım. bir Eylül Cuma ayı da dün kapattık. Dün tabi video günümüz olmadığı için pazartesi, çarşamba, cuma çekiyorum sadece. Ee, bugüne denk geldik. Bugün ne diyeceğiz? Türk Hava Yolları diyeceğiz. Kozal diyeceğiz ve e, Ford Oto'yu ekleyeceğim arkadaşlar. Onun dışında yetişemediğim hisseleri burada Telegram grubunda, sessiz grupta oylamaya sunuyorum her cuma. Ee, kazanan hisseyi pazar günü buraya analiz olarak bırakıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, Telegram grubunda analiz ağırlıklı e, genelde bilgiler var. Buraya işte hisse söylüyor mu, hisse alırız zengin olur muyuz hesabı yapıyorsanız lütfen gelmeyin. Ben zaten e, yatırım tavsiyesi vermiyorum kimseye. T P K kurallarına uyunuz. Başlamadan önce kullandığım H G V Trade programımın resmi Instagram hesabını da açıklamaya bırakıyorum. Telegram kanalı olduğu gibi. Borsa tarama listeleri oluyor burada her cuma. Önemli bilgiler oluyor. E, burası tamamen herkese açık ve ücretsiz. Girip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Türk Hava Yolları diyeceğiz. Kozal diyeceğiz ve ardına da Ford Oto'yu ekleyeceğim. Yeni gelen arkadaşlar için yine fon durumlarına eski izleyenler bilir. E, fakat biz yine de yeni dostlar için bir göz atalım. E, Türk Hava Yolları'nda tabi bu ayın sonuna geldik artık. Ağustos verileri gelmeye başladı.
on gün içinde en geç onlar da tamamlanacak KAP'ın verdiği süre dahilinde, doğrultusunda. Daha sonra Ağustos verilerini de göreceğiz. Ama biz şu an e, Temmuz verilerine bir bakalım. Haziran'dan Temmuz'a Türk Hava Yolları doksan altı tane fon tutuyormuş. Sadece bir tanesi eksilmiş. doksan beş fon. E, bu çok yüksek bir miktar. Bu ne demek? E, bu çok güvenli e, işlem yapabileceğiniz hisseleri gösteriyor aslında. Bunlar öyle bir anda çökebilecek bir hisse modeli değil. Bu çok önemli. Ve doksan beş fon barındıran bir hisse, bu fonlar buradan tabii ki şu ana kadar para kazandılar. Birazdan zaten realize ettiklerinin e, görüntüsünü vereceğim size. Kanıtını burada analiz edeceğiz. E, bundan sonrası için de bu fonlar öyle bir anda çıkamaz arkadaşlar. doksan beş tane yüklü fon var. Ve fiyatın zaman zaman e, yükselmesi, yukarı atması lazım ki e, yeni alıcı gelsin. Fiyat yükseldikçe de bu fonlar çıksın ufak ufak ve kar etsinler. O yüzden bu güvenli bir hisse olduğunu aslında bize verisini sunuyor. Şimdi fon ağırlık dağılımı, bu doksan beş fonun ilk on fon, yani doksan beşten elinde en yüksek tutan ilk on fon. Bunlar tematik fonlar, normalde yüzde ona kadar tutabilirler. Fakat görüyorsunuz buradakilerin hepsi yüzde onun üstünde, ilki de yüzde on dörtte. Bu tabii ki yüksek bir ağırlık. Dediğim gibi bu bir anda boşaltılabilecek bir durum değil. Öyle bir şey olsa zaten piyasa çöker, mümkün değil. Gel gelelim şimdi bu yükselişte bu fonlar ne yapmış? Bakın Haziran'dan Temmuz'a tutan ortalama altı elli bir yüzdeyle tutuyorlarken altı yirmi dörde düşmüş bu yüzde. Bu neden kaynaklanıyor? Bu kar realizasyonu yapmışlar. Yani yüksek fiyatlarda satışlarını, karlarını almışlar arkadaşlar. Puanda da öyle. Bakın altmış iki elli ikiden elli dokuz puana düşmesinin sebebi de nedir? Ellerinden biraz çıkarmış olmaları haklı olarak, e, bunun sebebi doğal olarak. Şimdi gel gelelim grafiğimize. Grafiğimizde e, Türk Hava Yolları bundan sonra ne yapabilir? E, havacılıkta biraz yavaşlama oldu fakat e, şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Havacılık biz e, analiz ettiğimiz zamanlarda Mayıs sonuydu. İki kat yaptı. Yani iki kat yaptıktan sonra şimdi bu resmi görmeyip, şu iki kat yaptığı resmi görmeyip burada alıp havacılığa çok düştü demek doğru bir yorum olmaz arkadaşlar. Bu iki katın burada e, düzeltmesi, sindirmesi yapılıyor. Bu da çok doğal. Yani e, nereden aldığınıza bağlı tabii ki. O yüzden e, analiz ve seviyeler hayati önem taşıyor. Şimdi Türk Hava Yolları'nda şöyle bir durum var.
Türk Hava Yolları'nda iki yüz kırk altı yetmiş beş seviyesi çok önemli. Yani burada e, bunun altında şurası bir tuzaklama olmuş. Bunun altında kalıcılık arkadaşlar kısa vadede şunu söyleyeyim. E, iki yüz yirmi altılara kadar sarkmayı gerçekleştirir ve burada bir yatay sürece girme potansiyeli mevcut. Nerede bu riskler? iki yüz kırk altı yetmiş beş altında kalıcılık. Ha hocam şu an üstünde. E tamam, bir sıkıntı yok. Yani teknik görünüm burada pozitif. O yüzden e, burada ilk direnç iki yüz yetmiş bir yetmiş altı olacak. Zaten bu iki bölgenin arasında bu süreci gerçekleştiriyor. Burada da önemli olan ne? Arkadaşlar iki yüz yetmiş bir yetmiş altı geçilemezse şu sarıyla içine aldığım yer var ya, bu görüntü. Bu görüntü burada da devam eder. Bunu söyleyeyim. Yani iki yüz yetmiş bir yetmiş altı geçilemezse buraya kadar olan tüm hareketler tepki hareketi olarak kalır. Hocam peki eski yükseliş potansiyeline nerede geçer bu? Nerede o zaman hareket eder? Bu böyle mi yapacak hep? Hayır, tabii ki seviyelere bakacaksınız. Şunu unutmayın arkadaşlar. Kimse hissenin ne yapacağını bilemez. Siz gerçekleşen koşullar ile ne yapacağını öngöreceksiniz. Ne dedik? iki yüz kırk altı yetmiş beş altında kalıcı olursa burada bir negatif teknik görünüme geçecek. Yani olumsuz. Bu iki bölgenin arasında yatay yapacak. İşte yükseliş ne zaman olurun cevabında iki yüz yetmiş bir yetmiş altı kırılması lazım. Kırılacak ki eski günlerine geri dönsün. Kırılmazsa ne dedik? Bu kırılmazsa tekrar bu şekilde yanda gördüğünüz tablonun, bu tablonun aynısını burada görmeye devam edersiniz. O yüzden iki yüz yetmiş bir yetmiş altı kırılırsa Türk Hava Yolları'nda işte bu yükselişin devamı ancak o zaman gelir derim arkadaşlar. Bu da e, bu şart gerçekleşirse orta vadede de üç yüz on iki hedefine doğru yol alacaktır. Şimdi gel gelelim neye? Kozal'a, daha sonra da Ford Oto'ya. Şimdi Kozal'a da bakalım. Kozal'a daha önce de baktık. Orada verdiğimiz bir seviyeden e, geri temas geldi. Onu da göstereceğim. Umarım izleyen arkadaşlar faydalanmıştır. Şimdi Kozal'da fon durumuna bakıyorum. Mayıs on sekiz, Haziran on dokuz, Temmuz on sekiz yatay bir görünüm var. Zaten fiyata yansıyan yataylıkta bakın burada size sebebini gösteriyorum. İlk on fon, bu on sekizin ilk onu. Bakın arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda nasıl e, yüksek yüksekti tutanlar.
Ee, burada bakın en yüksek tutan yüzde üç kırk bir ile tutuyor ki bunlar yüzde ona kadar tutabilir. Yani yüzde ona kadar tutacakken adam Temmuz'da yüzde iki bile tutmamış Kozal'ı. Niye? Demek ki henüz bir beklenti oluşmamış demek ki piyasa bazında. Şimdi Ağustos verileri de geliyor. Onlarla birlikte bakacağız. Kozal'da bir eğer e, artış var mı? Çünkü yüzde on tutabilecekken yüzde bir buçuklar e, çok düşük rakamlar arkadaşlar. Beklenen yükselişin gelmemesinin sebebi de aslında bu. Bakın burada tutanlar da Haziran'dan Temmuz'a ne yapmış? Hatta Mayıs, Haziran, Temmuz dersek tepkilerde realize olmuşlar. Biraz biraz çıkışlarda ne yapmışlar? Satmışlar arkadaşlar Kozal'ı. yüzde iki ortalamayla tutarken Mayıs'ta on sekiz fon, Temmuz'da bu on sekiz fon yüzde bir nokta yetmiş altı ortalama ile tutuyor. Yani ikiden buraya düşmesi tepkilerde biraz mal sattıklarını gösteriyor açıkçası. Şimdi piramit görünümde de aynı şekilde bakın puanda da bir azalma var. Bu da bir e, realize olduğunun göstergesi. Şimdi gelelim grafiğimize Kozal'da. Şimdi Kozal'da uzun zamandır verdiğimiz bir seviye var. Ee, onun neresiydi? Zaten izleyenler biliyor. Arkadaşlar yirmi altı elli bir. Üzerinde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok dedim. Fakat bu bakın bu görünüm bu görünüm az önce anlattığım fonlarda bir beklenti oluşmamasından kaynaklı bir yatay görünüm arkadaşlar. Ha, teknik seviyeye bakarsak yirmi altı elli bir üzerinde kaldığı sürece bu teknik bozulmaz. Ve hatta demiştim ki yirmi dokuz seksen dokuz teması gelecek ve bunun üstünden yine satışı yemiş, geçmişte olduğu gibi geçmiş Kozal videolarımı açıp bakabilirsiniz. Burası e, yirmi dokuz seksen dokuz direnci. E, buradan ilk tepki yedi, tekrar görülecek demiştim. Görülmesinden sonra tekrar geçememiş. Bu da piyasada e, henüz bir beklenti olmadığı için bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi otuz üç otuz, pardon otuz üç yirmi altı hedefine gitmesi için Kozal'ın bir kere arkadaşlar şunları kaldırayım. yirmi dokuz seksen dokuz direncinin bir kere kırılması ve artık fiyatın buraya oturması lazım. Yani şunu söyleyeyim, yirmi dokuz seksen dokuz geçilmedikçe bu devam edecek arkadaşlar. Burayı geçemezse ne yapacak?
Tekrar sarkacak. Tekrar deneyecek. Geçemediği sürece bakın buradaki görüntü devam edecek. Bu görüntüde muhtemelen piyasa artık ne zaman toplamaya başlarsa o zaman da burası kırılıp otuz üç yirmi altıya doğru ne yapacak arkadaşlar? Hareketini yapacak. Şimdi yirmi altı elli bir altında açıkçası e, kısa vadeli bir negatif görünüme geçer. Orayı da söylemeden geçmeyelim. yirmi altı elli bir altında teknik görünüm negatife geçer. Çünkü bu bölgeye kadar bir sarkma mevcut olabilir. O da yirmi üçler ediyor. Buna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi Ford Oto'ya geçelim. Ford Oto'ya geçelim. Fon durumunu inceleyelim. Ee, onda da bu son e, hareketsizliğin, yorgunluğun sebebi de yine fon durumunda karşımıza çıkıyor. Burada size göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, Haziran'da yetmiş sekiz, yani şöyle diyelim, Nisan altmış yedi, Mayıs, Haziran altmış yediden yetmiş sekiz fona çıkmış ki bu yükseliş zamanı zaten burasıydı. Haziran'dan Temmuz'a bakın yetmiş sekizden altmış yediye düşmüş. Yani ne yapmış? Arkadaşlar burada on bir tane fon elinden çıkarmış Ford Oto'yu. Bu büyük bir rakam. Şimdi ilk on fon e, tabi burada hala ellerinde tutanların ağırlıkları yüksek. Fakat ağırlık ortalamalarına gelirsek bakın Haziran'dan Temmuz'a burada büyük bir düşüş var. Yani Haziran'da artık zirvede büyük satışlar gelmiş fonlar tarafından. yüzde dört elli iki ile tutarken şu an fonların elindeki ortalaması yüzde üç doksan ikiye düşmüş. Yani bu ne diyor? Bu yükselişte satmışlar arkadaşlar Ford Oto'yu. E, beklentileri biraz da kısa vadelerde demek ki karşılanmış bu fonların beklentisi. Puanda da çok büyük bir düşüş olmuş. otuz beşten yirmi altıya düşmüş, neredeyse on puan. Bu da satış gerçekleştiğini gösteriyor fonların çıkışıyla birlikte. Bu da zaten fiyata ve grafiğe yansıdı arkadaşlar. E, Ford Oto takip ediyorsanız. E, şu dilimde, yani bu dilimde bakın Temmuz sonundan zaten Ağustos'a kadar sonbahar hariç bu görüntü karşımıza çıkıyor. Bunun da sebebini açıkladım. Şimdi gelelim grafiğimize. Şimdi grafiğimizde çok güzel bir destek vardı.
sekiz yüz elli sekiz bölgesi. Bakın çok sağlam bir destek. Burada tutunmuş, gün içi sarkmalar olsa da altında kapanış bir tane bile yok. Bu ne demek? Yani buradan bir destek alacak ve hareketini yapacak demek ki onu da gerçekleştirmiş. Bunu unutmayın. sekiz yüz elli sekiz çok iyi bir destek Ford Oto için. Şimdi hocam ne olur sorusunun cevabı. Arkadaşlar yukarı bir atak bekleniyorsa dokuz yüz yirmi elli beş şu an tam oralarda kapatmış. Bunun üstüne atacak. Bunun üstüne atarsa dokuz yüz altmış bir teması gerçekleşecektir. Buraya dikkat edin. Yani dokuz yüz yirmi elli beş şu an tam dirençte. Bunun üstünde kalmadığı sürece bu barın devamı gelmeyecek. Üstünde kaldığında da ilk karşısına çıkabilecek yer dokuz yüz altmış bir kırk iki olacaktır. Ee, burada bakın bu hareketin tepki olarak kalmaması için, yani tepki ne demek? Kısa, kısa ataklar, tekrar geriye çekilme olmaması. Yani şurada mesela şu bölge gibi olmaması, yükselişe devam etmesi için gereken seviyede işte arkadaşlar dokuz yüz yetmiş sekiz otuz sekizin geçilmesi olur. Bu bölge geçilmezse dediğim gibi şu tarz yatay barları ne yaparsınız arkadaşlar? Şöyle taşıyayım. Burada görebilirsiniz. O yüzden dokuz yüz yetmiş sekiz otuz sekiz geçilirse Ford Oto eski yükselişlerine ancak ve ancak o seviyenin üzerinde kavuşabilir arkadaşlar. Oraya kadar olan tüm hareketler tepki hareketi olarak kalır. Bugünlük bu kadar. Ee, tekrar pazartesi görüşmek üzere. İyi hafta sonları. Her gün borsa olmaz. Siz de sevdiklerinizle beraber vakit geçirin. Ekrandan ayrılın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.